Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde saflık problemlerini inceleyeceğiz. Kimyasal denklemlerde saf maddeler tepkimeye girer. Reaksiyonlarda kullanılan maddeler saf değilse hesaplamalar saf olan kısmı üzerinden yapılmalıdır. Şimdi bu ifade arkadaşlar bana ne demek istiyor? Diyelim ki şimdi benim elimde bir X maddesi örneği var. Bu X maddesi olsun. Bu X maddesini ben herhangi bir Y maddesiyle tepkimeye sokacağım ve ürün oluşturacağım. Şimdi arkadaşlar benim aldığım bu ürün, şey ürün diyorum, özür diliyorum. X maddesi her zaman saf olmayabilir. Yani bunun içerisinde başka kirleticiler de olabilir. Benim aldığım, atıyorum bu X maddesi yüz gramsa bunun yirmi gramı da kirletici ise saf kısmı seksen gram demektir. Ve bu seksen gramlık saf e, kısmı Y maddesiyle tepkimeye girer ve ürün oluşturur. Geri kalan kirlilikler benim burada tepkimeme katılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla eğer soruda bana oluşan ürün miktarını vermişse arkadaşlar, ben bu ürün miktarından yola çıkarak saf olan kısmı bulurum. Daha sonrasında toplam kütle ile bu ikisi arasında arkadaşlar bakın şuradaki formüle göre işlem yapmam gerekir. Yüzde saflık eşittir saf maddenin miktarı. Mesela bunun için bir işlem yapacak olursak saf maddenin miktarı, bakın biz ne demiştik? seksen gram demiştik değil mi? Toplam örnek miktarı ise yüz gram demiştik. Çarpı yüzden demek ki benim buraya yazdığım bu örnek yüzde seksen saflıkta bir örnekmiş arkadaşlar. Bakın ne demek istiyorum? Bir örnek üzerinden görelim. Saf olmayan seksen gram magnezyum cevherinin tamamı derişik hidrojen klorür çözeltisine atıldığında magnezyum, yani şu tepkimeye göre tepkimede en fazla beş gram hidrojen gazı oluştuğunda magnezyum cevherinin saflık yüzdesi kaçtır demiş arkadaşlar. Bakın ben benim elimde bir magnezyum cevheri var seksen gram ama bunun tamamı saf değil. O halde şu tepkimeyi verecek olan bu örneğin arkadaşlar saf kısmı olacaktır. Şurada bana verdiği ürün miktarından yola çıkarak ne yapabilirim? Ben bu cevherdeki saf maddeyi bulabilirim. Nasıl bulacağım? Görelim. Öncelikle tepkimemizi bir şuraya yazalım. Mg artı iki H C L M G C L iki artı H iki. Şimdi bakın soruya göre benim burada beş gram hidrojen gazım oluşmuştu değil mi? Öncelikle ben bu beş gram hidrojen gazını mole çevireyim. Niye mole çeviriyorum? Çünkü buradaki ürün miktarından magnezyumun miktarına geçeceğim ve geçerken de katsayıları kullanacağım. Kütleyi katsayı olarak kullanamıyorum. O yüzden mole çeviriyorum.
Peki çevireyim. bir mol H iki gazı, bakın bir mol H ikinin içerisinde iki mol hidrojen var değil mi? Yani iki gram olacak. bir mol H iki gazı iki gram. Bende ise beş gram vardı. Kaç moldür dediğimde içler dışlar x eşittir beş bölü ikiden iki buçuk mol gelecek. Yani hidrojen gazı iki buçuk mol. Güzel, şimdi bunu buldum. Artık buradan bakın katsayıları kullanarak neye geçebilirim? Magnezyuma geçebilirim. Bakın hidrojenin katsayısı burada bir, magnezyumun katsayısı da burada bir. O halde ikisinin miktarlarının da eşit olması gerekmez mi? Hidrojen iki buçuk mol ise magnezyum da iki buçuk moldür. Güzel, magnezyumun mol cinsinden miktarını buldum. Ama bana cevherim gram cinsinden verildiği için şunu ne yapıyorum? Kütleye çeviriyorum. Nasıl çeviriyorum? Eğer ki elimde bir mol magnezyum olsaydı, bakın kaç gramdı? yirmi dört gramdı. Fakat benim elimde iki buçuk mol var. Kaç gramdır diyorum. İçler dışlardan iki buçuk çarpı yirmi dört ne gelecektir arkadaşlar? altmış gram gelecektir değil mi? Bakın ne yaptım? Saf kısmının kütlesini bulmuş oldum. Şimdi formülümü yazıyorum. Yüzde saflık eşittir saf kısım bölü toplam kısım çarpı yüz diyorum. Yerine yerleştiriyorum. Saf kısmımız altmıştı değil mi? Toplamımız da seksendi. Çarpı yüz dediğimde arkadaşlar altı yüzü altı ile yüzü çarptım. altı yüz bölü sekiz, o da kaç geliyor? yetmiş beş geliyor. Demek ki bu benim magnezyum cevherim yüzde yetmiş beş saf olarak magnezyum içeriyordur. Bakın bir örnek daha yapalım. Saf olmayan iki yüz elli gram kalsiyum karbonat örneği tepkimesine göre tamamen ayrıştığında normal koşullarda on bir virgül iki litre hacim kaplayan karbondioksit gazı oluşuyor. Buna göre kalsiyum karbonat örneğinin saflık yüzdesi kaçtır demiş. E zaten bakın ben ürünün miktarını biliyorum. Hacim cinsinden biliyorum. Olsun, mole çevirebilirim. Sonuçta normal koşullarda. E bunu mole çevirdikten sonra kalsiyum oksitin molünden karbondioksitin molüne, oradan kütlesine, daha sonra da formülde yerine yerleştirmek suretiyle sorumu çözebilmek için bir yol hemen oluşturdum arkadaşlar. O zaman başlayalım. Önce tepkimemi bir yazayım. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit artı karbondioksit. Şimdi bana ne verilmiş? Normal koşullarda ben on bir virgül iki litre hacim kaplayan karbondioksit elde ediyorum. Bunu hemen öncelikle bir mole çevireyim arkadaşlar. Bakın normal şartlarda ben bir mol gazın yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığını biliyordum. Bende ise on bir virgül iki litre vardı. Yani burası yarısı. Burayı da yarıya bölersem x eşittir sıfır virgül beş mol. Karbondioksitimizi sıfır virgül beş mol olarak buldum. Güzel. Bunun molünden şimdi artık kalsiyum karbonatın molüne geçebilirim. Bu esnada ne yapmam lazım? Katsayıları kullanmam lazım. Her ikisinin katsayısı da bir. Katsayılar eşit, miktarlar da eşit olmalı diyorum. Ve o halde bunun da sıfır virgül beş mol olacağını görüyorum arkadaşlar. Şimdi sıfır virgül beş mol kalsiyum karbonatı kütleye çevirmem lazım. Çünkü burada bana verilen örnek kütle cinsinden. O zaman kütleye çevireyim. bir mol kalsiyum karbonat. Hemen üzerinde hesaplayalım. Şuraya yazayım. Üzerinde hesaplayalım. Bakın bir mol kalsiyum karbonat içerisinde bir mol kalsiyum var. Kütlesi kırk gram. bir mol de karbon var. Kütlesi on iki gram. Bakın üç molde oksijen var değil mi? bir mol oksijen on altı ise üç molü üç katı yani kırk sekiz. Hepsini toplayarak bileşiğimin kütlesini yüz gram olarak buluyorum. O halde sıfır virgül beş mol kalsiyum karbonat kaç gramdır dediğimde şurayı yarıya bölmüşüm. Biri yarıya bölerek sıfır virgül beş olmuş yani. yüzü de yarıya bölersem x eşittir elli gram olacaktır. Yani şimdi ben bir kalsiyum karbonat örneği alıyorum iki yüz elli gramlık ama bunun sadece elli gramı saf kalsiyum karbonat demektir arkadaşlar. O halde saflık pro şeyimize, formülümüzü yazalım. Saf olan kısım bölü toplam kısım çarpı yüz demiştik arkadaşlar. Saflık yüzdesini bilmiyorum. Eşittir diyorum. Saf olan kısmımız neydi? elli gramdı değil mi? Toplamımız ise iki yüz elli gramdı. Çarpı yüz. Burayla burayı sadeleştirdim. Ee, şurada beş kaldı. beş ile de yüzü sadeleştirdiğimde arkadaşlar yirmi kalıyor. Yani demek ki benim bu örneğim yüzde yirmi saflıkta. Ya buradan sonrasını arkadaşlar şu formülü kullanmak yerine bakın orantı da kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz? iki yüz elli gram toplamda iki yüz elli gram örneğin elli gramı safsa yüz gramının kaçı saftır diyerek bir yüzde hesabı da yine yapmak mümkündür arkadaşlar. Gelelim diğer örneğimize. Bu sefer bize burada bakın yüzde yirmi saflıkta olduğunu, yani saflık yüzdesini bize vermiş. yüzde yirmi saflıktaki iki yüz gram propin gazının tam verimle yanması sonucu oluşan su kaç gramdır demiş. Şimdi öncelikle şu tepkimemizi bir yazalım. Yani propin gazını yakalım. Yakacağıma göre oksijenle birleştireceğim. Ve ürün olarak karbon var. Bunun oksiti yani karbondioksit. Hidrojenimiz var.
Hidrojenin oksiti yani su oluşacak. Tabi tepkimeyi ben yazdıysam denkleştirmesini de yapmam lazım. Bu tarafta üç karbon var. Bu tarafta bir. üçe eşit olsun diye katsayısını üç yapıyorum. dört hidrojen var. Burada iki hidrojen var. Burası da dört olsun diye katsayısını iki yapıyorum. Şimdi oksijenlere geliyorum. Şu bileşiğimizden iki kere üç altı. Buradan da iki, toplamda sekiz oksijen geldi. Bakın burada ise iki. Burayı dört yaparsam eğer dört ile ikiyi çarptım. sekiz oksijen elde etmiş oldum. Şimdi soru bana ne diyor arkadaşlar? yüzde yirmi saflıkta iki yüz gram. E şimdi arkadaşlar ben bu iki yüz gramın yüzde yirmi saflıkta olduğunu biliyorum ya. E dolayısıyla saf kısmını bulabilirim. İster formülden kuru, e, bulun arkadaşlar, ister doğru orantı kurun yine. yüz gramın yirmi gramı safsa iki yüz gramın kaç gramı saftır dediğinizde arkadaşlar muhtemelen kırk gram bulacaksınız. Biz formülü kullanalım. Yüzde saflık eşittir saf olan kısım bölü toplam kısım çarpı yüzdü değil mi? Bakın yüzde saflığımı biliyorum. yirmi. Saf olan kısmı bilmiyorum ama toplam kısım iki yüz çarpı yüz. Şu sıfırlar birbirini götürdü. İçler dışlar yaparsak x eşittir kırk gram. Yani nedir arkadaşlar? Benim elimde tepkimeye girecek kırk gram propin gazı var demektir. Demiştik ya hani örneğin saf olan kısmı tepkime verir arkadaşlar. Dolayısıyla ben de propinin altına kırk gram saf olan kısmı yazdım. Şimdi bana suyu sorduğu için bu propinden suya geçiş yapacağım. Yani o halde bunu bir mole çevirmem lazım. bir mol C üç H sekizi şey H dördü bir hesaplayalım önce. Bakın burada üç mol karbon var. Karbonun bir molü on iki, üç molü otuz altı. dört molde hidrojen var. Hidrojenin bir molü bir, dördü de dört olacaktır arkadaşlar. Topladım kırk gram. E zaten benim elimdeki de kırk gramdı. Demek ki benim elimde zaten bir mol propin var arkadaşlar. Tamam, mol sayısını buldum. Hemen buradan suyun mol sayısına geçeyim. Maddeden maddeye geçiş yapıyorsam katsayıları kullanıyorum. Burasının katsayısı bir, burasının katsayısı iki. iki katı. O halde birin iki katı iki mol su elde ediyorum demektir arkadaşlar. Tabii suyu da bana kütle cinsinden sorduğu için buradaki molü kütleye çevireyim hemen. bir mol H iki O olsaydı elimde, bakın iki mol hidrojen, yani toplamda iki gram kütle. bir mol de oksijenim var burada. O da on altı gram kütle. Topladım on sekiz gram. O halde diyorum ki benim elimde iki mol var. Kaç gramdır? İçler dışlardan x eşittir otuz altı gram gelecektir arkadaşlar. Böylelikle oluşan suyun miktarını kütle cinsinden hesaplamış oluyorum. Şimdi gelelim son sorumuz.
Son sorumuzda da yine bir tepkime verilmiş. beş yüz otuz gram saf olmayan sodyum karbonat katısı yeterince hidrojen klorür ile yukarıdaki tepkimeye göre tam verimle gerçekleşmektedir. Tepkime sonunda da otuz altı gram su oluştuğuna göre sodyum karbonat katısının saflık yüzdesi yine kaçtır demiş arkadaşlar. O halde bakın kestirme olarak bütün tepkimeyi yazmak yerine arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Kimler arasında geçiş yapacağız biz? Sodyum karbonatla su arasında geçiş yapacağız değil mi? Sadece bunları da alabilirim. Sodyum karbonat ve su. Tabii katsayılarıyla birlikte alıyorum. Benim zaten burada bir katsayım var. Burada da bir katsayım var. Tamam. Aradaki maddelerle işim olmayacağı için onları yazmama gerek yok. Biraz artık kestirme yolları da öğrenirsek bunlar bize sınavda da arkadaşlar yardımcı olur. Şimdi ben bu tepkime sonucunda bakın otuz altı gram su elde edeceğim. Tamam, bunu buraya yazdım. Toplam örneğim beş yüz otuz gram. Yani bakın formülü şuraya bir yazalım. Yüzde saflık eşittir saf kısım bölü toplam kısım çarpı yüz değil mi? Şimdi ben neyi, neyi biliyorum? Toplam kısmı biliyorum. Bana yüzde saflık soruluyor. Bana düşen burada arkadaşlar saf kısmı hesaplamak. Saf kısmı da bulursam zaten formülde yerine yerleştirip yüzdesini bulabilirim. Saf kısmı da nereden bulacağım? Verilen ürün miktarından yola çıkıyorum. otuz altı gram suyum var. Tabii ki maddeler arasında geçiş yapacağım ya. Bunu bir mole çevireyim. Bakın az önce de hesaplamıştık zaten. bir mol suyun kütlesi on sekiz gramdı değil mi? Bende ise otuz altı gram su vardı. Yani bu da neydi arkadaşlar? İçler dışlardan iki mol su oluyor değil mi? Şimdi katsayıları kullanıyorum. Geçiş yapacağım çünkü. Suyun katsayısı bir, sodyum karbonatın da katsayısı bir. Katsayılar birbirine eşit. O zaman miktarlar da birbirine eşit olacak. Suyumuz burada iki mol ise sodyum karbonatımız da iki mol olmalı diyorum arkadaşlar. Şimdi tabii ki bu iki molü yine benim ne yapmam gerekiyor? Kütleye çevirmem lazım. Çünkü e, saf olmayan örnek bana kütle olarak vermiş. Bir tarafa mol, formülde bakın bir tarafa mol, bir tarafa kütle yazamam. Ya ikisi de mol cinsinden olur ya da ikisi de arkadaşlar kütle cinsinden olur. Yani birimler e, eşit olması lazım. Şimdi o zaman bu iki molü kütleye çevirmek için mol kütlesini hesaplamam lazım sodyum karbonatın. bir mol sodyum karbonat. Bakın burada iki mol sodyum var değil mi? Sodyumun, sodyumun birisi yirmi üç. iki molü o zaman yirmi altı olur. bir mol karbon var. O da on iki gram. üç mol de oksijen var. Oksijenlerimizin bir molü on altı gram. üç molü üç katı kırk sekiz gram olacak. Bunların hepsini toplarsak yüz altı gram gelecek. E bende iki mol vardı.
Kaç gramdır dediğimde içler dışlardan iki çarpı yüz altı yani iki yüz on iki gram olur diyorum. Şimdi ne yaptım bakın, saf kütleyi de hesapladım. Formülde yerine yerleştirelim. Yüzde eşittir saf kısmımız iki yüz on iki bölü toplam kısmımız beş yüz otuz çarpı yüz arkadaşlar. Bu işlemi de yaptığımızda yüzde kırk saflıkta olduğunu bulabiliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.